Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmir bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve ev yapımı şalgam ve turşu ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Verda Hanım'dan alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Eee, yeni bir firmayız. Yani yeni bir işletmeyiz daha doğrusu. Ama daha önceden, eee, eski işimiz vardı ama bunu yeni yaptık. Eee, bir firma olarak yeniyiz ama önce başlamadan önce her şeyi, ismimizi, her şeyimizi alarak yola başladık. Eee, turşularımızı kendimiz, eee, fabrikalarla da anlaştığımız iyi turşuları da getirtiyoruz. Ev yapımı da. Ama biz bunları yaparken bir eksiklik fark ettik. Bizim, eee, şalgam, yani Adana'dan getirmek zorunda kalıyoruz. E, bu da herkese külfetli geliyor. Yani almak isteyenler de Adana'dan getirtiyor. Sonra düşündüm, eee, güzide, eee, şehrimiz Adana, eee, bu güzel tadı yapıyorsa biz de deneyelim dedik. Eee, İzmir'e özel, yani Türkiye'nin incisi İzmir'e özel, eee, sloganıyla şalgam yapalım dedik. Eee, şöyle bir slogan yaptık kendi şeyimize. Şalgamın yeni adı, eee, ağzınızın gerçek tadı diye bir slogan geliştirdik turşucu olarak. Eee, çok da sevildi. Yani çok sevdiler. Eee, iyi gidiyor. Eee, turşu da, eee, bayağı sevdiler.
Peki bu süreçlerden biraz bahsedebilir miyiz? Turşu yaparkenki süreçlerimizden ve şalgam yaparkenki süreçlerimizden. İzmir'de hiç alışık olmadığımız bir e, şu an konudan bahsediyoruz. Şalgam konusunu genelde hep Adana'dan, evet sizin dediğiniz gibi oradan üretime sunulur, tüketimi de oradan gerçekleşir ama İzmir şalgamı olacak şimdi. Ve bunu biz de ekran başındaki izleyicilerimize biraz anlatalım bu süreçten nasıl işliyor.
Biz şalgamları, eee, en iyi malzemeleri kullanmaya çalışıyoruz. Eee, mor havucumuzu, arkasından, eee, gerekli malzemelerin en iyilerini alarak, eee, fermante için bırakıyoruz. İçine sevgimizi de katıyoruz tabii ki de. Eee, bekleme süresi dolduktan sonra açtığımızda mis gibi kokuyor. Gerçi biz bunu burada, eee, hep Adana'ya alışıldığı için, yani Adana zaten çok güzel yapıyor. Ama İzmirlilerin de bir şansı olsun istedik. Yani Adana'dan sürekli getirme olmasın ki getirebilen yine getirsin ki Adana'dan da getirdiklerimiz var. Hani onlara da sunuyoruz ama daha ekonomik olması amaçlı lezzeti de yakınlaştırdık. Çok da benzemeye başladı. Hani İzmir'e özel oldu diyelim. Yani yeni bir isim vermiş olduk İzmir adına.
Buraya kadar çok güzel gelmişsiniz, çok güzel kaliteli işler yapmışsınız efendim. Bundan sonra neyi hedefliyorsunuz?
Eee, amacımız bundan sonra markamızı daha iyi tanıtarak daha, e, bilinebilir hale getirmek istiyoruz. E, Geniş kitlelere ulaşmak istiyoruz.
Müşteri geri dönüşleriniz nasıl oluyor efendim? Çok kaliteli hizmet veriyorsunuz burada ama muhakkak ki müşterilerin sizden en çok talep ettiği ürünler vardır. Bunların arasında hangilerini en çok talep ediyor?
Bizim müşterilerimiz daha çok, e, turşu suyumuz, e, lahanamız, e, salatalığımız, e, bir de şalgamımız. Bunun üzerinde gerçekten çok ilgi arttı. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Teşekkür ediyorum hepsine. E, daha çok onlar üstünde. E, diğerlerini zaten satıyoruz ama özellikle, e, turşu suyumuz, lahanamız, salatalığımız, bir de şalgamımız.
Ekran başındaki izleyicilerimiz bu lezzetleri tatmak isteseler ve sizlere, e, ulaşmak isteseler nerelerden ulaşabilirler efendim?
İletişim bilgilerimiz internette bütün sosyal ağlarda, e, markamızı yazdıkları zaman Turşucuhu diye ya da İzmir'de turşu, e, bütün sosyal medyalarda çıkıyoruz. E, kargolarımız var. E, dö-, Türkiye'nin dört bir yanına, e, ürün gönderebiliyoruz. Hiç sorun değil. E, İzmir'e de, e, kendimiz götürüyoruz. E, her türlü, her türlü bize ulaşabilirler her yerden.